Yağız biz gel, biz etrafında dans edelim. Kaşları gitme dansı. <laughs> Gözlerini kapat. <laughs> Gözlerini kapat. Gözlerini kapat.
Kesiyor musun?
Evet. Artık sosyal medya için her şeyi yapmaya hazır bir insan olduğunun bir anı bu.
Ya çok kötü.
Kanka yapamıyorum.
Ya yapma.
Birini sen al, birini ben alacağım.
<laughs>
Dur dur şunu, şunu çek şunu.
Beyler abartmayın ya, abartmayın ya.
Kanka bir bakar mısın?
Hayır bak.
Diğerine.
Diğerine gel. Diğerine gel. Sen çek ya kanka. Sen kameramansın oğlum.
Çekiyorum kanka, birini de ben çekeyim onu.
Ya. Gözlük nerede? Gözlüğü verin.
Dur tam kesememişiz.
Gözlüğü verin hadi.
Dur dur tam kesememişiz. Kanka vallahi tam
Uydurma ya.
Kanka uydurma deyip neyden kaçmaya çalışıyorsun?
kesemedik.
Kirpiklerime dikkat et.
Tamam.
Harp neye yarar, sök neye yarar.
<laughs> Bakayım bir.
Allah aşkına gözlüğü verin ne olursunuz, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Gözlük elinde verecek gözlüğü.
Ne olursunuz Allah rızası için gözlüğü verin. Ne olur. Bunu değil diğerine. Ne olur diğerini verin ne olursunuz.
Niye kırdın lan gözlüğü?
Gözlüğü ver.
Bu Prada, bunu kırma.
Büyük gözlüğü.
Hop.
Aa bir şey olmadı lan yetmiş.
Yeni formuna ulaştı yetkin. <laughs> Kanka.
Mutlu musunuz? Mutlu musunuz? Bana bu oldu da yani siz mutlu musunuz?
Ben bakmayacağım ki kendime. Böyle devam edeceğim hayatıma.
<laughs> Hayır bak. Bak bir.
Hayır hayır bakamam, hayatıma böyle devam edeceğim.
Bak bir konfe, bir, bir yüzleş kendinle. Gerçek kendinle yüzleş.
Hazır hissetmiyorum kendimi.
Kanka hadi hadi.
Yüzleşme zamanı.
Yüzleşme zamanı bu zaman.
Allah Allah yok ya. Tam bakmayayım kanka böyle.
Kanka bak kötü olmadı vallahi, Allah belamı versin.
Oğlum yalan konuşma, yalan konuşma.
Kanka vallahi kaşın yok gibiydi zaten, şimdi hiç yok gibi oldu. Hiç o hiç kok.
Sen ne yapıyorsun kanka? Deneysel çekim mi?
Hayır, açtığın zaman oradan sana geleceğim.
Buraya.
Kameramanlık kasıyorum bir tık.
<laughs> Kanka direkt yetkileyeceksin. Oy. Yetkin hadi bak kendine. Bak bir aynadaki
Kanka
Kanka hiç hazır hissetmiyorum
güzelliğine.
açsana ya, ben biraz daha görmek istiyorum seni o şekilde.
ya.
<laughs> Bizden esirgeme bari.
Kanka bak chat diyor, bak çok iyi oldu. <laughs>
Bir şey diyeceğim, Yetkin yakıştı lan ya.
Yetkin var ya kötü olmadı bence.
Kanka harbi yakıştı. Daha tarz sert bir adam oldun. Hani bana hep derdin ya. Güzel olacak diye.
Aynen çok sert bir adam oldu.
Oğlum ne olmuş bana
Burak Güngör gibi.
Evet oğlum,
ya?
Burak Güngör'e benzedin oğlum.
aç aç aç.
Sus
İstediğin,
Evet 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 evet.
sus!
istediğin sertlik o değil miydi?
Aç aç aç, güzel oldun.
Uf, Burak Güngör'ün elinden alma zamanı mesleğini.
Kanka yok ya.
Kanka hadi karşılaşma zamanı hadi.
Kanka bir hadi kaldır artık hadi.
Hadi hadi korkma bu kadar. Kestin artık.
Eserinize bakın, eserinize.
Tükür kameraya tükür.
Eserinize bakın.
Of.
Şu an Haluk Levent'i kandırabilirim. O hale gelmişim. Eserinize bakın. Ayıp be.
Haluk Levent'i nasıl kandıracağım?
Kanserim diye.
Gülünmez bu şaka.
Ben gülerim direkt.
Mutlu musunuz harbi?
Ya ben açıkçası çok mutluyum ya Yetkin ilk ağızdan.
Arkadaşlar tamam, yetkini yana alalım.
Kapatayım mı lan?
Selinay Saf'a benzedin lan. Bak Selinay Saf'a benzedin.
Koy yan yana, koy fotoğraflarımızı.
Yetkinin benzediği ünlüler açıyorum arkadaşlar şimdi biraz. Ama hayır. Kendini de göster.
Foto gelince açacağım aga. Ömür boyu öyle gezemem. O çok kötü bir şey.
Bir dakika bakalım. Bir tane Detroit Pistons'ta bir oyuncu vardı.
Albino mu?
Yani albino gibiydi. Kaşı yoktu. Aha buna benzedim lan.
Süpermiş kanka. Süpermiş yani.
Buna benzemedim arkadaşlar. Charlie Villanova'ya. Benzemedim chat Allah aşkına.
Chat'i aç da görelim ben.
Yetkin bir aç maskeni kaldır.
Chat'i göster öyle açacağım.
Aynısısın kanka. Bak herkes bunu diyor. Gül bir, gül bir aynı yere bak. Hayır, uzağa.
Yukarı kaydırıp geliyor. <laughs>
<laughs> Aynen oğlum sen niye çekmiyorsun lan?
Ne? Çektim ya.
YouTube video.
Video çekmeye devam etsene.
Yetkin. Harbi Detroit'e koy oynarsın. Harbi koy oynarsın. Ne düşünüyorsun?
Ne?
Sosyal medya için artık kırdın o zincirleri.
Evet. Bütün her şeyi yaparsın artık kanka.
Canım çok sıkkın. İki şey düşünüyorum. Bir, annemin yüzüne nasıl bakacağım?
Ya oğlum baksana bir şey diyeceğim. Siyah kalem var mı? Ben kaş çizeceğim sana.
Yo ben böyle okey. Ben, ben kendimi her halimle seviyorum.
Yok. Kendine sana güzel bir kaş çizelim mi?
Hayır. Ben şu...
Harbi.
Hayır ya, abartma sen de. Ben şu an çok iyi.
Gel bir çizelim ya.
Kanka harbi abartmayalım.
Okey mi?
Kaşı çizmeyelim.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir kaş çizsek böyle oğlum Naruto karakteri gibi kaşı.
Yok yok.
O kaş.
Daha sivri.
Ben ben bunun bana çok yakıştığını düşünüyorum.
Dragon Balls.
Gözlerimi ön plana çıkarttı. Tamam mı? Gözlerimin mavisi daha belirgin. Daha iyi oldu. Ben öyle düşünüyorum.
Açayım mı bunu Berkcan?
Ay, açma açma. Evet. Ee, bakalım Demodog sub olmuş. Hoş geldin Demodog. Arkadaşlar.
yüz elli beş abone be.
Kanka.
Süper delikanlı bir adamsın bu arada, biliyor musun?
Lil Pump, Lil Pump da yaptı geçen haftalarda bildiğin üzere.
Uzadı direkt.
Yani Lil Pump'ın yaptığı şeyi yaptığım için sevinmem mi gerekiyor? Lil Pump böyle biri mi?
<laughs> Doğru. on numara bir açıklama. Hiçbir şey diyemedim. Ağzımı dahi açamıyorum. Bakalım. Yetkin benziyorsunuz ha.
Ya kanka.
Ee, şey nerede? Şimdi de senin sözünde sıra.
Neyin sözü?
Çizik.
Kanka ben atacağım kendime.
Hayır.
Aa, hayır hayır hayır.
Hayır.
Ben atacağım, fazlasını yapmayacağım. Sözüm söz.
Hayır.
İntikam değil. Sözleri tutuyoruz.
Gel abi büyüt.
Sıra
Kanka.
Ver ekranı, ekranı ver, ekranı ver.
Berkcan'da. Bir şey söyleyeceğim valla. Şey, karizmatik çizik atacağım. Aç.
Kanka atamazsan peki klip çekeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Yarın klip çekeceğim.
Atarım. At.
Kanka yarın klip çekeceğim.
Atar atar.
Sen bunu söylemedin mi? Söyledim.
Tamam yarın klip çekeceğim kanka. I'm not joking right now.
Tamam, ne yapabilirim?
Tamam yarın klip çekeceğim kanka. Devamlılığı olması lazım.
Bir şey diyeceğim. Söz, sözden bahseder misin?
Yarınki yarından sonraki yarından sonraki yayında bir şey diyeceğim.
Chat. Bir dakika. Chat.
Yarın klip çekeceğim.
Chat nerede? Ağlama. Ağlama. Chat. Berkcan az önce çizik sözü vermedi mi? Ben bu sözü tuttum. Ben aynı şeyi bekliyorum.
Me- Mehmet Cem sub olmuş.
Berkcan'ın kaş.
Kanka yarın yarın klip çekeceğim. Klipten sonraki gün kanka söz verdiğime okeyim zaten.
Yavrum vermeseydin söz.
Hayır kanka.
Gel buraya Berkcan.
Yarın klip çekeceğim. Devamlılığı var klibin kanka.
Kanka tamam, çizik atarsın oraya.
Kanka sen adına mı özür Nasıl kaş gibi gözükür ya?
Kaş gibi gözükür.
Çizeriz kalemle, aynısı olur.
Kanka çizeriz kalemle.
Kanka hayır.
Söz verdin oğlum.
Hayır.
Chat.
Yetkin keserse
Kanka hayır.
Bir saniye. Chat.
Ben ağladım. Kızdınız bana, yaptım. Şimdi sıra Berkcan'da.
Aga klip var diyorum. Space Jump'ın klibi çıkacak kanka. Yarın yarın yapalım mı? Yarın klibi çektikten sonra açalım diye.
Chat okuyor oluyorsa ee, pool açalım.
Chat okey miyiz abi?
Yarın canlı yayında mı bugün mü kesiyor? Her türlü kesecek. Buna chat karar versin.
Ağlamıyorum arkadaşlar. Yarın klibim var ve klipte bir devamlılık var. Bir anda kaş, kesik birinden bak yarın diyor herkes.
Nasıl yarın diyorlar? Nerede? Daha görünmedi ki.
Bunu biraz yukarı al abi.
Arkadaşlar yarına basar mısınız lütfen?
Bugüne devam. Bugün. Şimdi kesilecek. Ben sözümü tuttum.
Berkan Berkan Şeren elli tane bir şey çiğ etmiş. E, etme, cebinde kalsın. Yok kesmeyeceğim ya. Klip var.
Nasıl ya?
Klip var kanka.
Bir dakika, sonuç ne çıktı? Sonuç daha gelmemiş. Sonuç gelir.
Sonuç ya, sonuç bugün çıkacak da. Şu an yani klip var kanka.
Ee? Ya ne yapabilirim? Benim de devam eden var.
Kanka yarın saç var, makyaj var, bir şeyler var.
Tamam kanka, makyaj varmış işte.
Düzeltirler.
Yağız vallahi çok sinirimi bozmaya başladı şu an.
Ne yaptım da siniri bozdum? Doğrular mı sinirini bozdu ha?
Anladın mı ağlama işini ha?
Ha?
Yarın.
Doğrular mı sinirini bozdu?
Yarın keseceğiz kanka.
Bugün çıktı. Ha, çıkmamış.
Kanka bugün çıktı, okey.
Bugün çıkacak.
Tamam bugün çıkmış olabilir ama ben yarın keseceğim.
Nasıl yani?
Kanka çünkü klibin devamlılığı var. Anlatmaya çalıştığım şey yarın bunu yapmamız. Yarın çizik atacağız sanki bir
Devamlılık ne demek kanka?
<clears throat> Bugün çıktı sonuç.
şey kes. Bugün çıktı. Kanka ne ağladın ya diyen insan
Yüzde yüz haklı.
yüzde yüz haklıyım çünkü <laughs> ağlamakta.
Nasıl ya?
Hayır hayır. Ağlama diyen.
Yeni anket mi açtılar?
Yetkin de ya.
Yetkin de yarın yapsaymış o zaman.
Ne zaman? Evet yarın.
<laughs> Bu, bu nasıl bir pool ya? Kim açtı bu pool'u?
Bu ne ya?
Tamam, ilk hayır yarın çıkarsa evet kabul ediliyor. En baştaki yarın çıkarsa.
<laughs> Bak chat <laughs> gülüşü spamlar mısınız Yetkin'e?
Hadi abi kesiyorsanız kesin.
Kanka kesmiyoruz.
Kesmiyorsanız okey.
Kesmiyoruz çünkü klip var kanka. Yarın çizik, çiziğini atarsın.
Okey. Klip varsa yarın, o zaman yarın çizik sözünü verdin kabul ediliyor şu anda.
Verdim. Yarın çizik sözünü verdim. <laughs> sen, sen niye şokta
Ya şu